Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Minecraft gezgini. Arkadaşlar ben bugün bir tane hapishane yaptım arkadaşlar ama bir sıkıntısı var. Arkadaşlar ben az önce videodaydım, e, kayıt gitti. O yüzden arkadaşlar mecbur şimdilik tanıtacağım ama arkadaşlar çok fazla bir şey yapmadım tabii. Fazla bir şey yapmadım. Böyle alttan merdiven yaptım. Bir de arkadaşlar buraları kapladım. Eğer inanmıyorsanız bile arkadaşlar bakın, eşyalar hala envanterimde. Eee Ben şimdi arkadaşlar buraları düzelteceğim, böyle çok güzel bir yer yapacağım. Ama arkadaşlar önce malzemelerimizi yapalım. Ben ama önce fazla eşyalar bölümüne koyayım bunları. Gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar ben o hapishaneyi yaptım ama bayağı da güzel olacağını umuyorum. Bunları buraya bir koyalım. Sen de geç buraya, buraya geç. Hatta arkadaşlar istiyorsanız bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Burada üç stack tane taş vardı arkadaşlar. Onları aldım bakın. Çevirdim. Neyse arkadaşlar. Umarım inanmışsınızdır. Şimdi ben kapı yapmalıyım. Kapı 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 kapı. Burada sekiz tanesiyle yapılıyordu galiba. sekiz taneyle kapı yapılıyordu. sekiz taneyle kapı yapılıyordu arkadaşlar. Açalım, yapalım. Maalesef arkadaşlar sekiz taneyle yapılmıyormuş. altı ile yapılıyormuş. <laughs> Ya karıştırdım arkadaşlar oraları. Neyse. Hmm, arkadaşlar koridordan sesler gelebiliyor. Aynı dünkü gibi. Arkadaşlar biliyorsunuz dünkü bölümde kafa evimi yapmıştım arkadaşlar. Kafa evim ama bayağı da bir güzel oldu tabi. Arkadaşlar normalde ben bunu normal boyutta yapacaktım ama bir sıkıntısı oldu arkadaşlar. Ee, sıkıntı derken arkadaşlar sırf hepsi bu gözleri yüzünden bayağı bir büyük yaptım. Ama arkadaşlar tam bana benzemiş. Ee, evet arkadaşlar tam bana benzemiş. Sadece arka bölümlerine bir bakalım. Evet arkadaşlar sadece içini döşemek kalmış, bu kadar. Neyse bir buradan şimdi gidelim.
Gidelim aşağı. Huhu, uçtuk. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Bu kapılar da kalsın, sıkıntı değil. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç zengin yapmadım. Ama arkadaşlar tabi buraya da biri gelecek. Arkadaşlar normalde oyunuma ilk giren kişiye ben bu evi veriyordum. Yani arkadaşlar oyunuma ilk giren kişiye bu evi veriyordum. İçine elmaslar ve zümrütlerle birlikte. Arkadaşlar elmasları ve zümrütleri nereden buldun diyeceksin arkadaşlar. Tabii ki de madene gittim, siz biliyorsunuz. Şu özel kazma sayesinde. Ama arkadaşlar ben servet otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ile kırdım. Bayağı bir düştü. iki üç envanter veya yirmi yedi envanter. Zümrüt de arkadaşlar onu işte arkadaşlar o biraz sıkıntılı zümrütü e, zümrütü e, madenini buldum ama arkadaşlar daha biyomlarında buldum o da. O kadar da çok bulamadım tabii ki. Keşke o kadar çok bulabilseydim. Neyse arkadaşlar uzatmaya gerek yok. Zaten yaptık. Şimdi arkadaşlar bize demir blokları lazım. Arkadaşlar onları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldık. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan şey bu. Böyleydi herhalde. Tamamdır. Yapalım yapalım yapalım. iki altmış dörtlük yeterli galiba. Tamamdır arkadaşlar, fazla gerek yok. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar hapishanemize gidelim. Hapishanemize gidelim. Ee, arkadaşlar alalım. Hmm, demir kapılarımız. Biraz daha demir kapı gerekecek tabii. Kaç tane? altı tane galiba. Yine de arkadaşlar biz yapalım bir sürü. Arkadaşlar. Bu ne ya? Bozmuşlar ya bunu ayarlar. Neyse arkadaşlar burada var zaten. Alalım. Arkadaşlar lazım olduğunda tekrar alırız. Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölümlerde market falan da yapabiliriz o yüzden. Şimdi Gidelim. Gidelim arkadaşlar, şu evimizde bir şeyimizi bırakmıştık. Adı neydi? Demir kapı arkadaşlar. Onu bırakmıştık. Alalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Minecraft'ta sahte ters takla atmak. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bir dakika. Buraya gelelim. Bakın arkadaşlar bir. Arkadaşlar bakın sahte ters taklaya bakın. Sanki arkadaşlar gerçek gibi ama gerçek değil. Bir de arkadaşlar gerçek ters takla atıyoruz. <laughs> Neyse gidelim arkadaşlar. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Arkadaşlar sanki bir ara böyle bir şey oluyordu. Demir düğme oluyordu sanki. Ama arkadaşlar olmuyormuş. Bize bir tane tahta lazım şimdilik. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, benim envanterimde bir tane var bile. Evet var mı? Var mı ki arkadaşlar? Gidelim, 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 gidelim. Arkadaşlar bu arada bir kere daha ters taklayı denemek istiyorum Minecraft'ta. bir, iki, üç. Arkadaşlar sanki yaptık ama gerçekte olmuyor gerçekte. Keşke gerçekte de olsaydı Minecraft'ta ters takla modu. Arkadaşlar önce buraları kıralım. Kır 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 kır. Arkadaşlar yanlış kazmayla kırmışız. Ben de dedim ki neden kırıyor. Yani az. Şimdi arkadaşlar burayı da bir kapatalım. Neyse. Arkadaşlar illa her şeyi yanlış yapacağız. Yoksa bize rahat yok. Aynen bize rahat yok. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle alanları belirleyelim. Ee, buradan bir kazalım. Böyle bir gelelim. Şimdi Arkadaşlar <laughs> biz niye buraya yaptık ya? Bayağı bir çirkin oldu. Tamam, buraya yapmayacağız. Aynı olmadı. Arkadaşlar aynı olmadı. Arkadaşlar en iyisi ben o kadar çok büyük yapmayacağım. Sadece arkadaşlar dörtlü olacak. O yüzden arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir alan yaptık. Şimdi bunları kıralım. Arkadaşlar birazcık video uzun sürecek. Ama inşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaç blok gideceğinize bağlı. Ben beş gitmek istiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir şey olmaz arkadaşlar, rastgele gideceğim zaten. Abartmayalım fazla. Bu kadar iyidir arkadaşlar. Bu kadar iyidir. Şimdi arkadaşlar aynısını kaç blok gittik şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı blok gitmişiz arkadaşlar. Şimdi buradan da altı gidek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar böyle dümdüz gidelim. Bakın arkadaşlar tam geldik. Buraları kazalım. Şimdilik arkadaşlar ben bir hapishane yapacağım ama ilerleyen bölümlerde bir sürü, yani arkadaşlar büyük yapacağım hapishaneyi tabii ki de. Ee, tamamdır. Böyle gidelim. Arkadaşlar ben bu kazma bölümleri yapıyorum. Biraz uzun sürebiliyor.
Arkadaşlar dediğim gibi şimdilik bir tane yapacağız ama çünkü arkadaşlar zamanım yetmiyor. Bir sürü çok dakika yaptık arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok dakika geçti. Yani video uzun sürdü. Pek uzun sürmesini istemiyorum ben. Tamamdır. Arkadaşlar kesin yağmur yağıyor. Çünkü arkadaşlar oyunun kasmasından anladım. Yağmur yağıyor. Bakalım mı? Yağmur yağıyor. De bakalım bir. Ama arkadaşlar nasıl çıkacağız bilmiyorum. Buradan bakabiliriz. Arkadaşlar bakın yağmur yağıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar biz buraya yapalım. Arkadaşlar ben istemediğim zaman bazıları geliyor. Benim dünyama geliyor. Mesela arkadaşlar ben bir ara denemek istedim. Bir tane bu dünyanın bir tane kopyasını yaptım arkadaşlar. Bir arkadaşımızı oyuna davet ettim. Ne yap-, ne yapacağını bırakmadı arkadaşlar. Geldi tüm evlerimi yıktı ama arkadaşlar Allah'tan kopyaydı ki. Ben çünkü arkadaşlar artık onu rapor ettim. Bir daha benim dünyama giremez o. O hıyar. Onu yakalasam zaten. Onu gerçek hayatta yakalasam zaten. Öldüreceğim onu. Ee, neyse arkadaşlar abartmayalım bu kadar. Arkadaşlar fazla ses geliyor. O yüzden arkadaşlar özür diliyorum. Çok fazla ses geliyor. Arkadaşlar ben bunu biraz daha büyütmek istedim. Büyüttüm. Ee, yetmiyordu. Bir dakika. Evet arkadaşlar bir adım küçülttüm. Çünkü buraya kapı gelecek. Artık boğazım yırtıldı. Çünkü arkadaşlar çok ses çıkartıyorlar. Ee, iyi, kuzen, kuzenim ve kardeşim çok ses çıkartıyorlar arkadaşlar. Ona da sinirlerim açıldı. Neyse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar duyuyor musunuz seslerini? Geldiler geldiler. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar buraya yaptım biraz. Yukarıyı kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yukarıyı da yaptık. Sıra burada. Arkadaşlar zombi sesleri geliyor. Of. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Zaten dışarı çıktığımda hepsini headshot diyeceğim. Tamamdır arkadaşlar.
He arkadaşlar bitti. Burası bitti ama sıra aşağısında. Arkadaşlar aşağı nasıl unutmuşum ya. Neyse zaten arkadaşlar hızlı kazmamız var. Kazabiliyoruz çok hızlı. Arkadaşlar ben normalde burayı obsidyenle yapacaktım. Ama şey e, çok siyah olurdu ve kötü olurdu arkadaşlar. Beğenmezdik. Eğer arkadaşlar obsidyenden olsun diyorsanız hapishane şeyleri, e, yorumlara obsidyen yazın arkadaşlar. Ben gene düzeltirim. Sıkıntı yok. Benim zaten arkadaşlar her zaman oynuyorum ben. Sıkıntı değil. Durun arkadaşlar ben burayı da... Evet arkadaşlar içi bitti. Sıra dışında, dışını da yapayım. Evet arkadaşlar sıra burada. Bitirdik tabi buraları. Ama şuraya kapı koymayı mı unuttum ben? Evet arkadaşlar kapı koymayı unutmuşuz. Arkadaşlar ben bunları yakacağım diyeceğim ya. Yakacağım ya. Gerçekten de yakacağım ya bunları. Yakacağım. Arkadaşlar yine geliyor. En nefret ettiğim şey envanterimin dolması. Ben neyse arkadaşlar ben bunları yakayım. Neyse arkadaşlar bu kadar yeterlidir herhalde. Zaten arkadaşlar yavaştan da videonun sonuna geleceğiz. Yapalım arkadaşlar. Burayı da yapsak iyi olur. Tamamdır. Burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videonun da kısa geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar, bu hapishaneyi beğendiyseniz tabi kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar eğer buranın demirden arkadaşlar bir arada ben burayı demirden çıkartacağım. Yani e, ondan çıkartacağım arkadaşlar, demir yapacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.